T V tekrardan mı kuruldu? Nereden izleyebiliriz? Frekansı nedir? Bu arada Samanyolu T V ve Yumurcak T V'nin yeniden kurulmasını isteyenler videoyu beğensin ve yorumlarda yazsın, sesimizi duysunlar. Ve ayrıca bu tür videolardan anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açalım. Video bildirim yoluyla sizlere ulaşacaktır arkadaşlar. Evet, hazırsanız videoya geçelim. Herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bilindiği üzere Flash T V Türkiye'nin kurulan ilk özel televizyon şirketlerinden birisiydi. Öncelikle Flash T V'nin tarihine ve nasıl kapandığına bir bakalım. Flash T V on beş Ocak bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Bursa'da kurulan Göktuğ Medya Grubu bünyesinde yayına başlayan Türkiye'nin ikinci özel televizyon kanalıdır. yirmi yedi yıl boyunca devam eden yayınlarına bir Mart iki bin on dokuz tarihinde ara vermiştir. Nedeni ise iki bin on dokuz yılında seçim öncesi yaşanan bir tatsızlıktan dolayı Flash T V kapanmıştı. İddialara göre seçim öncesi mitinglerde Bursa'da bulunan Flash T V Genel Merkezi binasına Muharrem İnce'nin fotoğrafı asılmış. Fakat Cumhurbaşkanı'nın mitinginde Cumhurbaşkanı Erdoğan miting yapacağı, e, zaman sanki zorla asmaları gerekiyormuş gibi bir tavır sergilenmiş ve Flash T V'de bu kararı reddederek asmamış ve zaten de özel bir mülk, fakat daha sonra bir karar çıkartılmış ve binanın depreme dayanıklı olmadığı yönünde bir iddia atılmış. Fakat onun üzerine Flash T V kurucusu olan Ömer Göktuğ, Türkiye'nin önde gelen üniversitelerindeki profesörler ile incelemelerde bulunmuş ve binanın herhangi bir sorunu olmadığı kanısına varılmış ve bina daha sonradan usulsüzce yıkılmış. Flash T V kurucusu Ömer Ziya Göktuğ, Erdoğan başbakan olduktan sonra Flash T V kurucusu olan Ömer Ziya Göktuğ'un etrafındaki insanlar artık ondan uzaklaşmaya başlamış ve iletişimi koparmaya başlamışlar. Son olarak iki bin on dokuzda yaşanan tatsız olaydan sonra araları iyice açılmış ve bu tatsız olay yaşanmış ve gelelim günümüze. Maalesef ki yeni hayatına başladıktan birkaç gün sonra, yani bugün on dokuz Ocak iki bin yirmi iki günü Flash T V kurucusu Ömer Ziya Göktuğ hayatını kaybetti. Allah'tan rahmet diliyoruz ve yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Öncelikle iki bin yirmi iki yılında test yayınlarına başlayacağını belirtmişti fakat bir türlü nasip olmadı ve geçtiğimiz on altı Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle de YouTube'da canlı yayına başladı. Linki de açıklama kısmına bıraktım, izleyebilirsiniz oradan. Televizyonda ise şu frekanstan izleyebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz üzere uydu TürkSat dört A frekans on iki bin altı yüz seksen beş. Polarizasyon dikey. Evet, buraya kadar geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tür haberlerden anında haberdar olmak için abone olup bildirimleri açalım lütfen ve Samanyolu T V'nin Sungurlar Şekertepe yeniden başlamasını isteyenler videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Hoşça kalın, takipte kalın.